Ali Karahasanoğlu. Maksat adalet mi, Somali ile kavga çıkartmak mı? İsrail on binlerce insanı çocuk demeden, kadın demeden katlederken Türkiye'nin iki gündem maddesi var. Birisi Ankaragücü Başkanı'nın bir hakeme attığı yumruk, diğeri de Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun motokurye Yunus Emre Göçer'in motosikletine arkadan çarparak ölümüne sebep olması sonrasında önce salıverilmesi, yaralanan kişinin ölümü sonrasında ise şüphelinin yurt dışına çıktığının anlaşılması. Biden'ın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı telefonla arayıp bir saat konuşması bile medyada bu iki olay kadar yer bulmadı. Ankaragücü Başkanı'nın yumruk olayını daha önce değerlendirmiştik. Buyurun Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun karıştığı trafik kazasında da ne yapılmak isteniyor masaya yatıralım. Öncelikle vefat eden motokurye Yunus Emre Göçer'e Allah'tan rahmet dileğinde bulunalım. Ailesine başsağlığı dileyelim. Böyle acıları ne anne babalar, ne eşler, ne çocuklar yaşamasın temennimizi tekrarlayalım. Ve bu acı olay üzerinden siyasi nefretlerini kusanlara seslenelim. Attığınız manşetleri savunmaya hazır mısınız? Bir trafik kazası üzerinden Türkiye'yi 3. dünya ülkesi gibi gösterme çabanızda ısrarcı mısınız? Israrcıysanız buyurun cevap verin. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu göz göre göre kaçınca kamuoyu vicdanı ayağa kalktı diyorsunuz ya. Türkiye'de adalet yok, nüfuzlu insanlar suç işleyip serbest kalıyorlar imasında bulunuyorsunuz ya. İki tarafın da kusurlarını objektif şekilde birazdan aktaracağım. Ama adalet duygusu bu kadar yoğun olan muhalif gazetelerimize soralım. Emrah Serbes sırf Tayyip Erdoğan düşmanlığı yaptığı için CHP yandaşı medya tarafından şimdilerde dahi yapıldığı gibi 2017'lerde de Türkiye'de adalet yok imasında bulunduğu için bir trafik kazasında 3 kişinin ölümüne sebebiyet verdiğinde olayı hafifletecek başlıklar kullanmamışlar mıydı? Hatırlatalım, 17 Eylül 2017'de muhalif senarist Emrah Serbes hem alkol almış hem uyuşturucu almış geçmiş direksiyonun başına, tam da motokuryeye arkadan çarpan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu gibi arkadan bir araca çarpmıştı. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun alkolü yok, uyuşturucusu yok. Emrah'ta ikisi de var. Üstelik motokurye kazasında vefat eden kardeşimiz caddede seyir halindeyken birden yavaşlıyor, hatta duruyor. Şüpheli sürücü de birden önümde durdu diye ifade veriyor. Arkadan çarpanı kurtarır mı? Kurtarmaz. Ama insaf edin, alkol alıp uyuşturucu alıp önündeki araç durmadığı halde, yavaşlamadığı halde, kendi hızında seyrederken arkadan vurup 3 kişinin ölümüne sebebiyet veren Emrah Serbes için yazmadıklarınızı, şimdi sırf Somali ile Türkiye'nin ilişkilerini bozmak için Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun karıştığı kazada niye yazıyorsunuz?
Kusurludur, yargılanmalıdır, eyvallah. Yeni görüntüler, yeni fotoğraflar isteyerek tekrar tekrar niye algı oluşturuyorsunuz? Olay yerinden kaçmayan sürücü için önce çarpıp kaçtı deyip sonra tevil edip serbest kalınca yurt dışına kaçtı niye diyorsunuz? Görüntüleri izledim. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu yanında seyreden ona yakın araçla hemen hemen aynı hızla gidiyor. Hemen hemen hepsinin önündeki araçlar aynı hızla ve aynı mesafe bırakılarak seyir halindeler. Suçlanan kişinin belirgin bir farklı hızı yok ve maalesef motokurye kardeşimiz sebepsiz şekilde yavaşlayıp duruyor. Arkadan çarpan suçludur nokta. Ama Emrah Serbes olayında arkadan çarpan, alkollü çıkan, uyuşturucu kullandığı anlaşılan, tüm bunlar bilinmesin diye kendisi direksiyonda olduğu halde yardımcısı sürücüymüş gibi gerçeğe aykırı tutanak tutturan, 130 kilometre hızla giderek hız sınırını da aşan Emrah Serbes olayında atılmayan manşetler niye şimdi motokurye kazasında atılıyor? Emrah Serbes'in öldürdüğü 3 kişi bu ülkenin vatandaşı değil miydi? Sizin amacınız Türk vatandaşı insanlarımızın maruz kaldıkları suçların cezasız kalmaması mı, yoksa bu olayları fırsat bilip Türkiye'nin menfaatlerinin zarar görmesini sağlamak mı? Emrah Serbes bu ülkede savcıyı bile yanıltacak şekilde direksiyonda ben yoktum, yardımcım vardı diyebiliyorsa, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluysa direksiyonda olmadığını iddia etmiyor. Kaza sonrasında yaralının başında ambulans gelmesini, polisin gelmesini bekliyorsa kim nüfuzlu söyler misiniz? Kemalist oldunuz mu bu ülkede nüfuzlusunuz. Bu gerçeği kabul edin artık. Bu ülkede kim de olsa adaletsizlik varsa kaynağı dindar insanlar değildir. Hatırlayın, Emrah Serbes o olaydan sonra kaç yıl cezaevinde kaldı? 4 yıldan az bir süre. 3 kişiyi öldürüyorsunuz, 4 yıl bile yatmadan cezaevinden çıkıyorsunuz. Açın Behzat Ç. ismi geçen haberleri, hemen hepsinde Emrah Serbes'in romanından uyarlanan denilerek Emrah Serbes övülüyor. Behzat Ç'nin dizisinin devamının geleceği, tekrar çekimlere başlanacağı vatandaşa müjde olarak veriliyor. Ve hatırlatalım, Emrah Serbes'in avukatlığını bu ülkede bir devlet üniversitesinde ceza hukuku profesörlüğü yapan, televizyon ekranlarından hukuk yok kardeşim, adalet yok diye bağıran Ersan Şen yapıyor. Sonuçta da 3 masum insanın katili 4 yıl bile cezaevinde kalmadan serbest bırakılıyor. Gazetelerimiz manşet atmıyor. Bu ülkede adalet yok, 3 canın bedeli 4 yıl mı? Profesörlerimiz ekranlardan haykırmıyor. Bu ülkede adalet ayaklar altına alınmıştır. CHP'liler trafik kazasında ölenleri yıl dönümünde anıp suçluların adil cezalara çarptırılmasını istiyoruz demiyorlar. Solcularla işbirliği yapıp onların dümen suyuna giren dindarlarımız Emrah Serbes üzerinden bu nasıl iş, 3 insanın bedeli 4 yıl mı demiyorlar. Allah bizleri bu çifte standartlı Kemalistlerin elinden kurtarsın. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.
Ali Karahasanoğlu. Fransızca, İngilizce ana dili gibi ama nereden istifa etti anlatamıyor. Meral Akşener, ben başbakan olacağım, ben başbakan olacağım diye çıktığı yolda İstanbul'u, Ankara'yı, hatta Adana'yı CHP'li isimlere teslim etti. Antalya'yı bir AK Parti, bir CHP kazanıyordu. Onun için Antalya'yı saymıyorum. Hatay kıl payıydı. Hatay'ı saymıyorum. Ama Meral Akşener kendisi için başarı olarak görüyorsa siyasetteki İYİ Parti denemesi 25 yılın sonunda milli görüşçü isimlerin İstanbul ve Ankara'da seçimi kaybetmesini gösterebilir. Peki bu başarı Akşener'e yaradı mı? Akşener'in başbakan olmasını sağladı mı? Hayır. Akşener başbakan olamadığı gibi partisi de artık dağılmanın eşiğinde. İstifa edenlerin isimlerini gördükçe 14 Mayıs öncesinde televizyon ekranlarında üst perdeden yapılan konuşmalar aklıma geliyor. Dün görevinden alınan Ahmet Zeki Üçok, ülkede Tayyip Erdoğan'ın seçimi kazanması halinde neler olacağını öyle karamsar bir tablo olarak açıklıyordu ki, Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa öyle güzel günlerin bizleri beklediğini ifade ediyordu ki, bunları sadece basit bir beklenti olarak değil, zaten böyle olacağını ifade ederek anlatıyordu. Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanamadı, CHP Genel Başkanlığından da gitti ama İYİ Parti adına konuşanlar bir özeleştiri yapma yerine, milletten özür dileme yerine CHP'nin payandalığına devam etme tercihini sürdürmek istiyorlar. Zeki Üçok görevden alındı. Ardından da İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ece Güner istifa etti. İlginçtir, her ikisi de partiden değil görevlerinden ayrıldılar. Partiden istifa etmeksizin görevlerden ayrılma bana bu tiyatronun ikinci perdesi de olabileceği ihtimalini hatırlatıyor. İkinci perdede acaba Meral Akşener'in partiden ayrılması söz konusu olacak mıdır? Bekleyip göreceğiz. Ama siyasetçilerin topluma karşı görevlerinin seçimi kazanamadıklarında da sürdüğü kanaatindeyim. Zeki Üçok, Meral Akşener'i adeta bir kurtarıcı gibi görürken bugün ne olmuştur da Meral Akşener'le yollarını en azından partideki idari görev anlamında ayırmaktadır. Onun aleyhine bana söyleyebilirdi, ben görevden alınmayı basından değil kendisinden duymak isterdim diyebilmektedir. Aralarında bu kadarcık uzaktan gönderme yapılacak bir samimiyet varsa, ciddi bir tanışıklık yoksa, aralarında azıcık bir güven oluşmamışsa, girdiği partide bu kadar derin hayal kırıklığı yaşayabilecek idiyse, milletin huzuruna çıkıp birbirlerini nasıl refere ettiler, birbirlerine nasıl kefil oldular? Zeki Üçok da Meral Akşener de siyasetin geleceği açısından bunu açıklamaları gerekir. Yine dün istifa kararı alan bir başka isim de İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı koltuğunda oturan Ece Güner.
Tıkır tıkır konuşan bir hanımefendi olarak söze başladığında 60 saniyede birçok siyasetçinin sarf ettiği kelimeyi ikiye katlamasıyla tanınan ve kendisini Türkiye'nin kurtuluşunda imzası olacak önümüzdeki sürecin en önemli hukukçusu sıfatıyla takdimler yapılırken, Ece Hanım, siz değil misiniz biyografinizde sırf Türkiye'de yaşayan insanlara üstünlük taslamak için Fransa'da büyüyen sıfatlarını kullandıran? Siz değil misiniz Fransa'nın en iyi hukuk fakültesi sayılan Faculté de Droit et des Sciences Économiques de Paris, Sorbonne, yeni adıyla Paris 2 Üniversitesi'nden en üst dereceyle mezun oldu tanıtımlarını yaptırtan? En üst dereceyi boş verin, Sorbonne nerede? Bilmeyenlerin bile siyasete doğru tercihlerde bulunduğu, girdikleri partilerde 10 yıl, 15 yıl kararlı şekilde siyaset yaptıkları halde sizler nasıl bir yanlışa düştünüz de bir yılda bu duruma geldiniz, halka açıklamanız gerekmez mi? Kendinize yaptırdığınız ana dil seviyesinde Fransızca ve İngilizce, orta seviyede Almanca biliyor övgüleri yerine keşke siyasete doğru tercih nasıl yapılırı bize gösterseydiniz. Keşke hukuk konusunda şu yanlış, bu yanlış, o ise külliyen yanlış eleştirileriniz yerine dün sosyal medyadan yaptığınız istifa açıklamanızın partiden mi yoksa sadece idari görevden mi olduğunu bile açıklamaktan aciz halinizin farkında olsaydınız. Şaka yapmıyorum. Birçok internet sitesinde İYİ Parti'den istifa etti denilirken birçoğunda da görevinden istifa etti bilgisi yer aldığı için. Bazı televizyonlarda partiden, bazılarında ise sadece görevinden istifa ettiği söylendiği için. Haberin kaynağı olan Ece Güner'in sosyal medya hesabındaki 2 sayfalık bahsi geçen istifa mektubunu satır satır okudum. Affımı rica ediyorum demiş, hakkınızı helal edin demiş, mücadeleme devam edeceğim demiş, Ekrem İmamoğlu kazanması gerekir demiş, Tayyip Erdoğan düşmanlığının siyasetinin tek sebebi olduğunu anlatmış. Ama İYİ Parti'den mi istifa etti yoksa sadece Genel Başkan Yardımcısı görevinden mi ayrıldı söylememiş, söyleyememiş, ifade edememiş. İYİ Partili hukukçumuz Fransızca ve İngilizceyi ana dili gibi biliyor ama Almancası da idare eder ama Türkçe yazdığı 2 sayfalık metinde nereden istifa ettiğini açıkça söyleyemiyor. Bunlar ülkeyi yöneteceklerdi. Bunlar Türkiye'nin haklarını 7 düvele karşı savunacaklardı. İYİ Parti'den 14 Mayıs'ta milletvekili seçilip geçtiğimiz ay istifa eden Adnan Beker'in dediği gibi Allah bu millete acımış, gerçekten de Millet İttifakı'nın seçimi kazanamamasını en güzel şekilde anlatan cümle bu. Allah bu memlekete acımış. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.